Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çallı, ressamım. Nasıl bir ressam olduğumu bilmek ister misiniz? 1882 yılında Denizli'de doğmuşum. Eğitimime Denizli ve İzmir'deki okullarda başladım. Ailem benim asker olmamı istiyordu. Bu yüzden 17 yaşında İstanbul'a gittim. Ben resim yapmayı çok seviyordum. Küçükken evimizin duvarlarına İngilizce resim çizerdim. Sanat eğitimi veren bir okula gitmeyi çok istiyordum. İstanbul'a gidince para kazanmak için çalıştım. O yıllarda resim derslerine başladım. İzzet isminde bir arkadaşım vardı. Sanat kursunda tanışmıştık. Babası hem iş adamı hem de ressamdı. Babası olan Şeker Ahmet Paşa sayesinde hayalimdeki sanat okuluna başladım. Bu okulda eğitim 6 yıl sürüyordu. Çok başarılı bir öğrenciydim. Okulu 3 yılda tamamladım. Hem de birincilikle bitirdim. Ünlü ressamların bulunduğu topluluğa üye oldum. Milli Eğitim Bakanlığı Paris'e öğrenci göndermek istiyordu. O sınava girdim ve başarılı oldum. Çok mutluydum. Paris'e gidecektim. Bu benim gelişimim için büyük fırsattı. Paris'te 4 yıl sanat eğitimi aldıktan sonra Anadolu'ya döndüm. Birinci Dünya Savaşı başladı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlarımla birlikte sanat atölyesi açtık. Orada çok başarılı öğrenciler yetiştirdik. Paris'te öğrendiklerimi ressam arkadaşlarıma anlattım. Bize 1914 kuşağı dediler. Grubun önemli bir üyesiydim. Bu yüzden bize Çallı Kuşağı da denildi. Ben İstanbul'u gezmeyi çok seviyordum. Gezdiğim yer o zamanlar resimler atölyelerde yapılırdı. Ben İstanbul'u gezmeyi çok seviyordum. Tuvalimi ve resim tahtamı alıp sokak sokak geziyordum. İnsanların resimlerini çiziyordum. Tarihi yapıların resimlerini çiziyordum. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ile çalıştım. Onun ülkemizde yaptığı yenilikleri de resimlerime ekledim. Mustafa Kemal Atatürk beni çok sevdi. Ben de onu çok sevdim. Arkadaşlarımla birlikte 1917 yılında arkadaşlarımla birlikte bir sanat atölyesi açtık. O atölyede savaşla ilgili resimler yaptık. Sevgili arkadaşlar, hep ben başaramayacağım diyordum. Ama ben sürekli başaracağım, başaracağım dedim. Siz de önünüze bir hedef koyun. O hedefin üzerinde çalışın. Unutmayın. Unutmayın. Ancak çalışarak her şey olur.